Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, yepyeni serimiz Hypothermia ile yanınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her taraf kar, buz. Bir buzluğun, bir hiçliğin ortasına düştük. Burada hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, Crash Landing izlediyseniz bilirsiniz. Crash Landing'de biliyorsunuz çok sıcaklıktan ölüyorduk. Burada da soğuk çarpmasından ölebiliyoruz arkadaşlar. Her taraf kar, her taraf buz. Üzerimizde yünden bir tane e, işte koruma var. Zırh gibi bir şey var. Bununla beraber hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Burada açlık, susuzluk, soğuk, artık bir sürü şeyle baş başayız. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Şimdi yine burada bir görev kitabımız var arkadaşlar. Diyor ki grow your first tree. İlk ağacımızı büyütmemizi istiyor. Bunlar neymiş lan? Ayda. Garip garip şeyler var arkadaşlar etrafta. Neyse. Şurayı bir açalım. Bu arada Bedrock'a kadar arkadaşlar kar ve buz var. Başka hiçbir şey yok. Benden söylemesi. Şu ağaca biraz twerk yapalım. Hop. Ağacımız büyüdü. Hemen bir kıralım. Getting wood. Şunu da bir kıralım. Hemen kendimize bir crafting table yapalım arkadaşlar. Bakayım şey var mı? Oo, süper. Tinkers da var. Şu arkadaşı şöyle bir koyalım. Hemen çevir. Hemen biraz crook yapalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Sky Factory gibi eleme yapmamız lazım. Çünkü her taraf buz, her taraf kar. O Vein Miner var. Süper. Bu çok güzel oldu. Hop. Hemen bir tane daha ağaç büyütelim arkadaşlar. Malzeme yapmak için. Kırıl oğlum ağaç. Süper. Şunları bir toplayalım. Hemen bir tane daha ağaç. Süper. Ağaçlar arkadaşlar gördüğünüz gibi daha hızlı büyüyorlar. Bu da bizim için çok büyük avantaj. Elma çıktı. Aslında bunları kuruklasak güzel olacak. Büyü. Hani büyüyordun. Ne oldu? Heh. Şöyle bir kuruklayalım. Çünkü sapling'e ihtiyacımız olacak. Biraz daha ağaç yapmış olalım. Süper. Hemen arkadaşlar şu görevi tamamlayalım. Bu bitti. Craft a crook yaptık. Obtain a silkworm. Silkworm topladık. Invest a tree with a e, silkworm. Üü. Neyse bir tane ağacı büyütelim. Lazım olacak çünkü. String ihtiyacımız olacak. Süper. Hemen şöyle bir koyalım. Bu bir investlensin. Bir tane de şuraya koyalım. Bunlar kim ya? Bunlar böyle bizim arkadaşımız mı? Aynen. Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? Gayet güzel. Make a barrel and sieve with a string beş. Hmm. Şimdi barrel yapmak için ne gerekiyor?
Aslında bizim bir tane kılıç yapıp koyun öldürüp arkadaşlar bir yemek e, şey işine girişmemiz lazım. Yatak işine girişmemiz lazım. Bence. Şunları bir çevirelim. Zaten ağacımız var. Biraz koyun keselim arkadaşlar da yatağımız olsun. Yataksız çünkü gece geldiği zaman çok sıkıntı olacak. Hop gitti. Compress sheep. Gel. Güzel. Kaç tane yünümüz oldu? İki tane oldu. Kusura bakma koyun kardeş. Seni de bir kesmek zorunda kalacağım. Aynen. Üçün, oha. Ağaç ne çabuk büyümüş. Şöyle biraz string toplayalım. Sen inek kardeş. Niye buradasın? Gel. Kaçma. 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 Ya ben kaçıyor muyum? Hop. O da gitti. Şimdi o name tag düşmüş bir tane. Muhteşem. Kom ama üzeri yazılı ne yazık ki. Neyse sıkıntı yok. Şimdi ne yapıyorduk? Barrel yapıyorduk. Yanılmıyorsam barrel için şu lazım. Bir tane barrel. Hatta biraz sandık yapalım. Yalnız açlık bastıracak. Şu elmalardan götürelim olmadı. Güzel, bir yediğimizi bir daha yemek zorunda kalmıyoruz. Bir diğer sıkıntımız yanılmıyorsam şu anda susuzluk olacak. Bizim acilen suya ihtiyacımız olacak. Şunu da bir toplayalım. Şu ağacımızı da bir kıralım. Şimdi stringimizi yapmış olduk. Bizim eleme yapmamız lazım. Eleme. Yanılmıyorsam eleme yapacağız. Bakayım. Bunu hallettik. Make a barrel ve string. String. Şimdi önce şu yatağımı bir yapayım da. Sonra vay efendim gece oldu, gündüz oldu, açlıktan susuzluktan bayıldık demeyelim. Yalnız su olayı biraz sıkıntı. Bunu nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Şimdi spawn noktamızı ayarladık. Sieve yapmak için ne gerekiyor? Hemen bakayım. Oha, sieve yapmak ne kadar kolaymış. Gece mi oldu? Hemen şöyle bir uyuyalım arkadaşlar da gündüz olsun. Yalnız bu susuzluğu nasıl çözeceğiz? Bize water lazım. Water bottle. Bunun için filtered water bottle lazım. Bunun için charcoal ve dirty water bottle lazım. Bunun için her şeyde bottle lazım. Ve bize charcoal ve kağıt lazım. Oy. Nasıl yapacağız? Bir yolunu bulacağız. Eğer açlıktan ölmezsek. Şimdi bir sandık yapayım da şu üzerimdeki dandik eşyaları bir boşaltayım.
Ondan sonra şu sieve işine girişeceğim. Şunlar bir gitsin. Şöyle üstümü bir daha bir ayarlayayım. Şimdi o orada. O zaman sen kardeş, sen bir gel. Sen bir sandığın yanında durur musun lütfen? Şöyle bir koyalım. Tamam. Şimdi sieve yapmak için yeterince malzememiz var mı? Biraz da çubuk toplayalım. Tamam. Şöyle, şöyle. beş tane mi oldu? Aslında biraz daha yapsak dokuza tamamlayabilir miyiz? üç. Bir tane daha dört. Güzel. Şimdi string mesh. Bizim string mesh'e ihtiyacımız var. Ee, rıt tıt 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 tıt. Mesh, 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 mesh. Aynen. Şimdi şuradan yedi tane çıkacak. Bunu bir alalım. Biraz daha çıkmaz mı? Yok. Şöyle bir, bir ağaç daha büyütelim arkadaşlar. Buna da bir silkworm basalım eğer varsa. Aynen. Yalnız çok hızlı dağılıyor şey, iplik. Bu çok hoşuma gitti. Şimdi şuraya bir eleme istasyonu kuralım. Biliyorsunuz burada artık yeni modelde bir on ikide oynuyoruz bu modu. Toplu şekilde eleme yapabiliyorsunuz. Bu da büyük avantaj. Ne kaldı? String lazım. Abi ağaç ne kadar hızlı investleniyor ya. Süper. Yalnız şimdi şu su olayını çözmek için ne lazım bana? Bu su canımı sıktı benim. Öncelikle taş lazım herhalde. Veya görevlerden gidelim. Şimdi görev kitabımız yanımızda bulunsun. Bu yanımızda bulunsun. Şu kuruğu da alalım. Kuruk da bize lazım olacak. Bu arkadaş oldu hatta. Şöyle bir indirelim. Şimdi iki tane daha mı eksiğimiz kaldı? Hop. Tamam. Üçü tamamladık. Şimdi görev ne diyor? Su için bana bir yol göster. Make a barrel yaptık. Sea ve snow. Hmm. Galiba bu şeyi elediğimiz zaman, karları elediğimiz zaman bize bir şey verecek bu. Şöyle bir kürek yapsak.
Aynen. Şuradan biraz kar alsak. Acaba karda Vein Miner çalışıyor mu? Yalnız susuzluk bastıracak. Çok sıkıntı. Güzel çalışıyor. Bayağı bir kar yaptık. İki küreğimiz de gitti. Şimdi sen, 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 ee, siz ve siz. Güzel. altmış tane kar yaptık. Şu karları bir eli, e, eleyelim. Bakalım bize ne verecek. Yanılmıyorsam stone muton vermesi lazım. Yoksa işimiz zor. Aynen stone veriyor arkadaşlar. Süper. Fırın yapabiliriz. Yalnız bizim cama ihtiyacımız var ya. Bunu nasıl çözeceğiz? Su almak için. Tamam. Şimdi bu görevde tamam. Make a campfire and light with sticks. O neymiş ya? Campfire. Ew, odun lazım. Yalnız susuzluk geliyor, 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 geliyor. Susuzluk geliyor. Hakikaten geliyor. Bizim bence bir fırın yapmamız lazım arkadaşlar. Fırın şart. Yoksa charcoal yapamayacağız. Yalnız kağıdı nasıl yapacağız? Ona bir bakmamız lazım şimdi. Şunu bir koyalım. Şunu bir indirelim. Aynen. Şunları da bir kıralım. Gerçi niye öyle kırdıysak. Şimdi charcoal yapmak için şunu bir yakalım. Şimdi kağıt yapmaya bakmamız lazım. Paper. Ee, Rice'dan yapabiliyoruz. Sugarcane'den yapabiliyoruz. Kitaptan yapabiliyoruz. Wood chipping'den yapabiliyoruz. Güzel. Wood chipping dersen bu işi kolaylaştırır. Şimdi bizim bir tane hammer yapmamız lazım. Sen niye bu fırını görüyorsun? Yazık sana. Şimdi hammer için şunları bir çevireyim. Nereye gitti ya? Bu fırını buradan taşıyacağız anlaşılan. Aha. Hammer yapamıyoruz. Wooden wrench oldu. Hammer'ın tarifi mi değişti? Yo. Kafayı yedi. Ayda.
Heh. Şöyle bir. Bir tariften iki tane var. O da acayip. Şimdi bir tane daha ağaç diksek. Wood chipping yapabilir miyiz? Çünkü susuzluk dediğim gibi bastırıyor. Ve bu arada üşüyoruz da arkadaşlar. Şu ortadaki beyaz noktayı görüyorsunuz. O bizim üşüme derecemiz. Ağaç büyüyor artık. Aynen. Wood chippingleri de yaptık. Kaç tane çıktı? on beş. Yetmez. Yetmez. Kaç oldu? otuz üç. Bizim daha fazla kağıda ihtiyacımız var. Ne yazık ki. En azından şeyleri de kuruklayalım ya. Onlar da boşa gitmesin. Yapraklar. Şunları bir indir. Şunları bir hammer'la. Hammer'ımızı, şu hammer'ı alalım arkada. Hop. Sen git, sen gel. Güzel. Şimdi kaç tane yapabileceğiz kağıt? beş tane. Yetmez. Biraz daha kağıda ihtiyacımız var. Su olayını çözmek için. Hadi oğlum. Biraz büyük mü oldum? Şunları bir indirelim. Şu arkadaşı da bir kıralım. Şimdi en az altı tane kağıda ihtiyacımız var. Tamamdır. Şimdi charcoal'umuz hazır. Ve bizim biraz daha şeye ihtiyacımız var. Kar elemeye ihtiyacımız var ki şey yapabilelim. Ee, neydi onun adı? Şuradan alamaz mıyız ya? Aynen. Kürek sen gel. Şunları bir dizelim arkadaşlar. Daha fazla taşa ihtiyacımız var. Çünkü cam yapmamız lazım. Güzel. Başka küreğimiz var mı? Başka küreğimiz kalmadı. Sen, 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 sen. Bir altmış dörtlük. Sen, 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 sen. Güzel. Şöyle altmış üçlük. Yalnız açlık da baş, bastırıyor. Neyse biraz şey yapalım da, taş yapalım da. Bir cam yapalım. Şu filtrelenmiş suyu bir deneyelim. Hadi oğlum. Arkadaşlar yeni seri dediğim gibi Crash Landing'e benziyor ama tam biraz da, biraz daha ters bir mantıkla çalışıyor. Güzel güzel. Bir sürü taşımız olacak gibi. Yine lav jeneratörü, yalnız susuzluk geliyor. Çok pis geliyor.
Aynen, ben bu hemen şu su olayını çözmem şart. Şimdi kağıt yaptık mı? Yaptık. Güzel. Ee, biraz cobblestone yapalım. Şimdi şu cobblestone'ları şöyle bir koyalım. Bak vurmaya başladı. Şunları hammerlayalım. Yapma oğlum. Tamam, yetiştireceğim sana su. Sakin. Öldürme beni lütfen. Şimdi burada biraz şeyimiz var. Şuradan biraz cam yapalım hemen. Şimdi charcoal'lar bende mi? Bende. Şöyle bir filtre yapalım. üç tane çıktı. Çok güzel. Şimdi bundan biraz da torch yapalım. Arkadaşlar suyu çok ihmal ettik. Farkındayım. Yalnız biraz yemek de yemek lazım. Bir uyuyalım. Belki uyuyunca susuzlukta biraz daha dinme olur. Hadi oğlum. Tıt tıt tıt. Camlar geldi. Hemen şişe yapalım. üç tane şişe çok güzel. Şimdi şurada bir su kaynağı var mı? Buradan su çıkartabilir miyiz? Güzel. Şöyle birer torç koyalım. Ee, şuraya da koyalım. Ortadan sınırsız su kaynağı gibi alabiliyor muyuz? Güzel. Dirty water bottle oldu bunlar. Bunları birleştiremiyor muyuz? Allah seni. Şimdi filtered, filtered, filtered. Güzel. Bunu direkt içebiliyor muyuz yoksa ısıtmamız mı lazım? Onu bilmiyorum. O yüzden bir ısıtalım arkadaşlar. Sen bir gel. Ayda tek tek mi? Bu da sıkıntı. Neyse en azından susuzluğumuzu bir giderelim de. Sen bir gel. Hemen bir içelim. Oo güzel. Güzel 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 güzel. Arkadaşlar bol bol taş yapacağız. Su için hazırlık yapacağız. Başka seçeneğimiz yok anlaşılan. Bol bol filtre yapacağız. Yani bol bol ağaç kesmeye ihtiyacımız var. Ben bölüm arasında bol bol burada ağaç keserim. Bol bol eleme yaparım. Biraz işleri hızlandırırız. Şimdi Ice Cube çıktı. Hayırdır inşallah. Şuradan biraz daha eleyelim. Şart.
Ee, yemek için bir çare bulmamız lazım. Ufak bir tarla yapmamız lazım. Büyük ihtimal şu barrel'dan ee, rıt rıt. Bizim daha fazla sapling alalım şuradan. Bir tane daha ağaç dikelim. Şuradan daha fazla toprak yapacağız. Seed falan bulmamız gerekecek. Güzel. Güzel. Susuzluğumuzu bu şekilde çözeceğiz. Hatta bunun daha kolay yolları olması lazım. Onlara da bir bakacağız arkadaşlar şimdi. Pebble'larımız var. Stone'larımız var. Güzel. Şurada biraz daha şey yapsak mutlu olacağım. Hırtıt. Şimdi bir kere şu fırını şuradan bir sökelim ya. Bu bizim şeyimizi engelliyor. Sandıkla bağlantımızı engelledi. Sen bir gel. Ula bir kazma mı yapaydım? Aynen, bir kazma yapalım. Sonra şu campfire olayını yapalım arkadaşlar. Şimdi kazma. Hatta taştan yapabilir miyiz kazmayı? Süper. Hatta tinker aletler de yapsak güzel olacak. Şu otomatik zıplama olayı beni uyuz etti. Şimdi fırınımızı şöyle bir alalım. Tamam. Aynen, şunun bir bağlantısı kesilsin. Saçma sapan beni uğraştırmasın. Sen git, sen git, sen git, sen git. Sen git, sen git, sen git. Sen git. Tamam. Yemek için şu koyunları pişirelim biz bu arada. Pişirelim de nasıl pişirelim? Şu charcoal'ları bir alalım. Hatta bunlar minik charcoal'a dönüşüyorsa daha avantajlı oluruz. Aynen. Şöyle bir pişirelim. O ağacımız da büyüdü bu arada. Şimdi bizim bir kere bol bol kuruğa ihtiyacımız var. Şöyle bir kuruk yapalım. Güzel. Ondan sonra bol bol ağaca ihtiyacımız var. Ağaç üretimimizi hızlandırmamız lazım. Tamam, burada bunlar pişsin. Hatta bir tane daha fırın yapabilir miyiz? Yapamayız. Yapabilir miyiz? Yaparız. Bir tane daha fırın yapalım arkadaşlar. İşleri hızlandıralım azıcık. Daha sonra şu campfire'ı yapalım. Hop. Seni bir koyalım. Büyük ihtimal bu campfire bizim ısınmamıza yarayacak. O yüzden faydalı olacaktır. Sen gel. Ee, seni şöyle koyalım. Sen biraz charcoal yap. Aynen. Ben de burada biraz ağaç büyüteyim. Süper. Ee, şunu bir topla kardeşim. Şu ağacı da bir indir kardeşim.
Gördüğünüz gibi bir e, şey gibi Skyblock gibi oynuyoruz ama gördüğünüz gibi etrafımızın hepsi karlarla dolu. Aslında biz bunu multiplayer oynamayı düşünüyorduk. Lakin ki server izin vermedi. Şimdi nasıldı campfire? İlla birch mi olacak? Yok, olmayacak. Güzel. Campfire'ımızı da yaptık. Onu da şöyle koysak mı? Şöyle yatağın şurasına koyalım. Bunu diyor ki stick kullanarak yakmamız lazım. Şimdi stick için hop. Biraz stick yapalım. Sen gel. Arkadaşım buraya gitme. Şöyle bir otuz dört tane stick yaptık. Yan. Yandı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bir ısı kaynağı. Bizim ısınmamıza yarıyor. Gördüğünüz gibi ortadaki yuvarlağımız böyle e, ten rengine döndü. O beyaza doğru gittikçe ölmeye başlayacağız. E, ısındıkça kırmızılaşacak arkadaşlar. Faydalı olacak bizim için de. Evet, ilk bölümümüzden bu kadar arkadaşlar. Hemen şu görev kitabımızda bir halledelim. Campfire'ı yaptık. Bir tane de kendimize ev yapmamızı istiyoruz. Sonra işte ne diyor? Build a furnace yaptık. E, purify it to make clay. Craft a bottle and purify it to make clay. Allah Allah. Neyse. Use a stones make cobble. Bunu da gerçekleştirmiş olduk. Sieve ve wool yapmamızı istiyor. Arkadaşlar bol bol görevimiz var. Gördüğünüz gibi tonlarca görev var. Bunların hepsini yapacağız arkadaşlar. Hepsini tamamlayacağız. Çılgın görevler var. Oo, ağaç sağlam büyüdü bu arada. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Yeni seride beğenilerinizle devam edecek. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi de altta yorumlarda da belirtmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.